Edirne'deki Bulgar girişleri çok önemli, ekonomimiz anlamında çok önemli bir yer tutmaktadır.
Edirne İl Genel Meclisi'nin Kasım ayı bütçe görüşmelerinde gündeme kente alışveriş için gelen Bulgar vatandaşlar ve Leva'nın Türk Lirası karşısında değer kazanması geldi.
Rapor konusu sınır kapılarımızın açılması hakkında. İl Genel Meclisi'nin Ekim ayı toplantılarında komisyonumuza havale edilen Türkiye-Bulgaristan sınır ticareti açısından önem arz eden Kapıkule sınır kapısında giriş yapan Bulgaristan vatandaşlarının otuz Eylül'e kadar Bulgaristan makamları tarafından giriş izni verilmişti. Daha sonra yapılan ikili görüşmeler neticesinde bu sürelerin uzatıldığı duyumları alınmıştır.
Edirne esnafını uyaran Edirne İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Geçmiş, esnaflarımız kendilerine çeki düzen vererek Bulgar vatandaşlara ciddi anlamda etiket ve hijyen kurallarına dikkat ederek hizmet versinler dedi.
Sınır kapılarının kapanmasıyla ilgili herhangi bir koronavirüsten dolayı olay meydana geldiğindeki bu Bulgaristan'da da artışlar olduğunu gözlemliyoruz, basın yoluyla takip ediyoruz. Ama Edirne esnafımız artık ekonomisini tamamen Bulgar vatandaşlarımıza bağlamış. Komisyonun da belirttiği gibi Leva'nın Türk lirası karşısındaki değer kazanması onları bir Edirne'yi cazibe merkezi haline getirmiştir. Fakat buradan iki konuya değinmek istiyorum. Bir, esnaflarımız kendilerine çeki düzen vererek Bulgar vatandaşlarımıza ciddi anlamda etiket ve hijyen kurallarına dikkat ederek onlara hizmet etsinler. Bilsinler ki Bulgaristan vatandaşlarımız şu an Edirne esnafını ayakta tutan en büyük etkenlerden biridir. Tabii ki Bulgar vatandaşlarımız da ülkemize giriş yaparken bu koronavirüs belasından dolayı Sayın Valimizin de talimatlarıyla Kapıkule'de gerçekten gerekli olan önlemler alınmakta. Girişte dezenfektan, maske, kolonya e, ve tahlilleri yapılmaktadır. Bununla ilgili kendilerine ülkemizde uyması gereken el ilanlarıyla kurallar kendilerine hatırlatılmakta. Ama biz de onları bir anlamda hem denetleyip hem de onlara örnek olacak şekilde davranmamız çok önem arz etmektedir. E, çünkü e, hakikat sınır ticareti, ikili ilişkiler, turizm ekonomimizin e, dumansız bacaları bir anlamda. E, bu ekonomik krizde belki ülkenin birçok şehri çok farkındalığı hissediyor. Ama Edirne olarak pandemi döneminde Mart'ta çıkan bu beladan Eylül ayına kadar gerçekten zor günler yaşadık. Eylül ayında sınır kapılarımızın açılmasıyla birlikte Edirne ekonomisinde iş anlamında biraz rahatlık ve ferahlık yaşamaya başladık. İnşallah bu koronavirüs on dokuz belası azalır. Bu işlemler yine devam eder, normal hayatımıza döner diye temenni ediyorum. Ama süreç ne getirir ne götürür bilemiyoruz. Bizim hep ısrarla ve inatla diyoruz ki maske, mesafe ve hijyen kuralları, çünkü artık dünyada bir başka çözüm yolu bulunamadı. Aşı çıkana kadar da bu işi böyle devam edeceğiz.